Merhaba, iyi günler. Ben Sinan Gündoğdu, Bergamalı hemşerilerim. Şu an Ankara'dayım. Ankara'da temaslarım var yani. Şu anda görüşmelerim var. Gelecek dönem Bergama için çalışıyorum. Bergama Belediye Başkanı'na talibim yani. Sizler de biliyorsunuz Bergama'nın ne kadar bir yani hareket olmadığını, Bergama'da ne kadar işlenme yapılmadığını, Bergamalıların sorunlarını biliyorum bir Bergamalı olarak. Sizlere onun için şu an Ankara'da görüşmelerim var. Allah'ın izniyle bir iki hafta sonra Bergama'dayım. Bergama için çalışıyorum. Hepimiz Bergama için çalışacağız. Bergama'mızın sorunlarını biliyorsunuz. 20 yıldır belediye başkanları sorunlarını halletmiyor. Neden halletmiyor çünkü? 3-5 müteahhit yandaşa Bergama'yı peş peş çekiyorlar. Bergama'da böyle bir sorunlar aşınmaz. Çünkü aşınmadığı için de yeni jenerasyonlara ihtiyaç vardır. Ben de bir Bergamalı olarak Bergama'nın şu anda 5 sorunu var. Ondan sonra 5 sorun daha var. Bergama'da ulaşım sorunu biliyorsunuz. Daha önce de videolarımda belli etmiştim. Gece akşam saat 8'den sonra Bergama artık bir köy sınıfından çıkması lazım. Bergama'dan çünkü İzmir'e bütün Avrupa arabalarını, Çanakkale arabalarını bayılıyoruz. Onlar da bizlere almıyorlar. Çatıdan Bergama'ya 5 kilometre, 8 kilometre yayan kalıyoruz. Ücretler daha pahalı oluyor. Bergama'mızda biliyorsunuz konut sorunu var şu anda. Kimse yani 200'e 500'e daire alamaz. Çünkü daireler uçmuş. Bergama'da bir adım gelişme yok. Biliyorsun çarşı işlerinde trafik sorunu var. Bergama'da çünkü bunlar çözülmesi lazım. Bergama biliyorsun artık büyümesi gerekiyor. Bergama'yı hepimiz birlikte büyüteceğiz. Sen ben o yok. Bergama'da bir Bergamalı olarak hepimiz birlikte çalışacağız. Partimiz ne olursa olsun. Ama şu an için AK Parti'den aday adayım. Yarın bakarsın çakallarla karşılaşırız. Çakallar der ki bizler tekrar iktidar olacağız. Belki de çakalların yavrularından, yandaşlarından olmak isterler. Ben çünkü bunlara haksızlıklara gelemiyorum çünkü. Bergama'da yani şu anda başkanlara ihtiyacı yok. Bergama'nın bugün yönetilmeye, yöneticilere ihtiyacı var. Bergama'da aslında bütün yöneticiler şu anda bana kalsa hepsi değişmesi lazım. Hepsini değiştiririm yani. Bende bir yetki olmuş olsa. Ama bende tabii bu krallık yetkisi yok. Biliyorsun herkes oyla geliyor. Oyla geliyor, oyuyorlar, gidiyorlar bizi yani. Oyuyorlar daha doğrusu. Ama ben istiyorum ki bir Bergamalı olarak Şu anda Bergama'mda hizmet yapmak istiyorum. Çünkü neden? Bergama'mızın 5 sorunu var. Bugün düğün salonları Bergama'da uçmuş. Bir belediye olarak ne düğün salonlarıyla ilgileniyorlar. Ama bizler gelirse iktidara 1-2 liraya, 1000 veya 2000 liraya düğün salonları vatandaşa açmak istiyoruz. Çay bahçelerini, ondan sonra güzel kafeteryaları. Vatandaşım benim yani bir içeceğim 5 katı 10 katı ben verilmesini istemiyorum. Tabi bugün bir kafede bir kahvede çay nasılsa ben şu anda kahveler için bile 75 kuruş çay düşünüyorum tabi. Yani ama bunlar da neden ileri geliyor? Çünkü Bergama'da konut, dükkan yani bugün Bergama gelişmediği için kiralar pahalı, semtlere göre şeyler pahalı. Kimse de ara sokaklara yani kahveler ne bileyim bugün marketler bilmem neler açmak istemiyor. Herkes cadde üzerinde olduğu için bu 2-3 cadde de bizi yani 2'ye 3'e bölüyor. Yani bunu da hatırlatmamız gerekiyor. Bergama artık bugün merkezi boşaltmak lazım. Nasıl boşaltmak lazım? Çünkü Bergama'nın dışında şöyle meydanlıklı, katlı, otoparklı, meydanlıklı, yeşil alanlıklı yerler açılması lazım. Bunlar laflarla, sözlerle yoksa sosyal medyaya ben işte Bergama'ya şu geliyor, bu geliyor, gaz geliyor, yok hava geliyor, civa geliyor. Bunlar artık yutmayalım yani. Herkes şimdi atıyor. Bergama'da diyor şunlar geliyor, bunlar geliyor. Biz artık bu boş lafları artık bundan sonra hikaye gibi dinlemek istemiyoruz yani. Bergama'da icraat istiyoruz. Bunları da kimse yapmıyor şu anda. Ne bunları hiçbir parti yapmıyor. Artık onları söylemek istemiyorum. Sizler biliyorsunuz. Dedi kimsenin hakkında yorum da yapmak istemiyorum. Çünkü neden yapmak istemiyorum? Çünkü Bergama'mı seviyorum. Bergama'ya da zaten yöneticileri yani bugün görev yapanları herkes biliyor. Benim anlatmama da hiç gerek yok yani. Bir Bergamalı olarak inanılmaz üzüntü duyuyorum şu anda. Neden üzüntü duyuyorum? Çünkü Bergama'da bugün emekli olacak bir kişi veyahut ev sahibi olacak bir kişi şu şartlarda mümkün değil ev sahibi olması. Ben de bir Bergamalı olarak ben de evsizim. Biliyorsun evsize ne kız verirler ne de zor olur yani biliyorsun yani yaşamak. Kusura bakmayın ben de daha hiç evlenmedim. Onun için evlendiğim zaman evime taşınmak istiyorum tabii. Sizleri de böyle düşünüyorum çünkü kendimi düşündüğüm gibi ben yandaşı düşünmüyorum. Ben hepimizi düşünüyorum. Hepimiz birlik beraberlik olacağız inşallah. Bergama'da çok güzel şeyler yapmayı istiyorum yani. Hep beraber sen ben yok. Bergama'da kim çalışacaksa bizlerle irtibata geçsinler. Ben Sinan Gündoğdu olarak hepinize çok seviyorum. Hepinizi saygılar, sevgiler sunuyorum. Ankara Etimesgut şu anda Gimsa'nın önünden yayın yapıyorum otoparkından.
Yani şu anda sizlere canlı yayımız biraz problemli oldu. Onun için video atmak zorunda kaldım Bergamalı hemşerilerim. Hepinizi çok seviyorum. Hepinizle görüşmek üzere. Sevgiler, saygılar. Ben Sinan Gündoğdu olarak hepiniz kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bergama'mız için çalışacağız. Bergama için var olacağız. Bergama'da biliyorsun artık her şey uçmuş. Çünkü neden uçmuş? Bergama'da yatırım yapmıyorlar. Bergama'da yöneticiler yatırımın önünü açmıyorlar. Biz herkesin önünü açacağız. Herkese destek vereceğiz. Birlik, beraberlik, sen ben, o parti diye bir şey yok. Hepimizin partisi birdir. Hepimizin partisi hepimizin partisidir. Bunu söyleyeyim size. Türkiye Cumhuriyeti'nde bir tane devlet vardır. O da Türkiye Cumhuriyeti Devleti'dir. Ne mutlu Türk'üm diyene. Hepinizi öpüyorum. Sevgiler, saygılar. Görüşmek üzere.